Merhaba millet, Pijamalı kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bir e, öneri videosu çekeceğim. Yani öneri derken size bir şey önereceğim <laughs> olarak değil, e, konusu öneriyle geldi. Pardon bir dakika, camı kapatayım da gürültü gelmesin. E, konusu öneri olarak geldi. Direkt dün geldi hatta. Ne, yani kaç gündür hem video çekmeye e, vakit ayıramadım, hem de ne çekeceğime karar veremedim açıkçası. E, ama o öneri güzeldi. Öneri şu: E, ne istedim, ne oldu ya da ne istedim, ne oldum tarzı bir video çekmemi istemişti arkadaşımız. Ben de e, bu fikri beğendim. E, güzel geldi bu fikir. O yüzden bunu çekeyim dedim. E, yine teşekkür etmek istiyorum bu arada. Geçen video mesela ne, ne kadar? Yani üç bin beş yüz izlenmeye işte altı yüz küsür beğeni, iki yüz elli küsür yorum vardı. İnanılmaz bir etkileşim şeyi bu oranı. Yani izlenmeye oranla beğeni ve e, mesaj şey yorum sayısı. E, zaten bunu istediğimi söylemiştim. Yani az olsun, öz olsun, muhabbetimiz olsun burada birbirimizle. O yüzden böyle e, yorumlar atarak beni mutlu etmeye devam ederseniz çok sevinirim. Bu videoda da işte insanın kurduğu hayaller yıl nasıl değişiyor, e, nasıl kendini farklı yerde bulabiliyor, bundan bahsedeceğim. E, şimdi zaten şey izlediyseniz, hakkımda kısa kısa videosunu izlediyseniz biliyorsunuzdur hayatımın hangi dönemde ne olmak istediğimi. Oradan başlayalım. Çocukken TÜBİTAK kitaplarıyla büyüdüm. Ee, hep bilim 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 böyle. Yani bilimle çok haşır neşirdim. Ee, en çok da astronomiyi ve pale- paleontolojiyi seviyordum. Bir- Biraz da arkeoloji, yani onu da çok severim ama daha çok paleontoloji ve e, astronomiydi. Dinozorları çok seviyordum paleontoloji kısmında. Bayılıyordum. Hep dinozorlarla ilgili belgeseller izliyordum. İşte kitaplar okuyordum. Her şey dinozorluydu falan. Astronomide de işte e, daha çocuk yuvasına giderken böyle gezegenleri falan say- sayıyordum neredeyse, öyle söyleyeyim. Çok ilgiliydim. E, hatta şöyle detay anlatayım, komik bir hikaye anlatayım. E, bundan işte yani yıllar önce tabii yuvadayken herhalde dört yaşında beş yaşında falanım. Bize yuvada şey, şey anlatacaklar işte. Hani bu herkes bir ayda da on iki ay vardır. Herkes bir ayda doğmuştur diye anlatmaya başladılar. Ocak, Şubat, Mart falan bunları anlatıyor. Ben ama hani tarih söyleme konusunda öyle bilgim yok. Hiç bana annemler falan göstermemiş ya da ben mi dikkat etmedim bilmiyorum. Ama hani Ay, yıldızlar, güneş, işte Jüpiter, Mars falan onları biliyorum yani <laughs> dört beş yaşında olsam da.
Kafada öyle çalışıyor ki şimdi dediler işte on iki ay vardır, herkes bunlardan birinde doğmuştur diye. Ya diyorum, ben yukarı baktığım zaman bir tane ay görüyorum. Acaba dedim herkes kendi doğduğu ayı mı görüyor? Evet evet öyle ama dedim. Demek ki ben o ayda doğduğum için o ayı görüyorum. İşte başkası da başka bir ayda doğduysa o kendi doğduğu ayı görüyor herhalde. <laughs> Ondan sonra durdum. Ya dedim peki hadi orada doğdum. Ben oradan nasıl geldim buraya ya <laughs> falan diye düşünmeye başladım. Yani uzaydan orada doğup buraya nasıl geldim? Niye bana uzaydan geldiğim söylenmedi? Hani <laughs> benden niye sakladılar bu bilgiyi gibi. Kendi kendime kafayı yemişim böyle. Ondan sonra işte anneme falan akşam anlatınca böyle böyle bir şey oldu yuvada, ben anlamadım ne oluyor, nasıl geldim ben oradan, niye sadece bir tane ay var falan diye. Ee, bayağı zor olmuştu anlamam ama en sonunda anlamıştım yani ona da ay deniyor buna da ay deniyor diye. Mesela İngilizce'de biri moon biri month hani farklı. Biz ikisine de ay dediğimiz için orada çocuk aklımda onu algılayamamışım ama bir yandan da bilimle haşır neşir olunca çok farklı yerlere gitmiş kafam yani. Öyle sevdiğim bir anekdottur bu. Neyse e, o zamanlar işte bilim insanı olmak istiyordum. Çok bu hani hayalimdi. Çok hevesliydim. E, ama yani iki şey var. Birincisi evet tembel ve üşengeç bir insan ama belki böyle olmayabilirdim. Bunun sorumluları da e, bir, bir nebze aslında eğitim sistemidir. Ona geleceğim. E, şimdi bilim insanı olmak çok emek istiyor. Yani ben en çok fikir yürütmesini, düşünmesini seviyorum ama o fikirleri yürütmek için ya da yürüttüğünüz fikri test etmek için ve insanların ciddiye alması için bu fikri e, bir sürü hakikaten bilgi bilmeniz gerekiyor. Yani formülde oydu buydu falan şeyler. Ben de formül ezberlemek bundan da tiksindiğim için bu hayalden ilkokul yıllarımda vazgeçtim. Ee, ama tabii mesela işte Norveç'te, İsveç'te, Danimarka'da falan böyle bir İskandinav ülkesinde oranın harika eğitim sisteminde e, başlamış olsaydım eğitim hayatıma e, çok daha farklı olabilirdi. Yani orada oralarda mesela işte uygulamalı gösteriyor. Ben mesela şöyle söyleyeyim. E, türev integral hani üniversite hazırlandığınız ya da zaten üniversite hazırlandığınız biliyordur azıcık matematik şeyinden T M falan oldularsa en azından hani sözelciler belki şey yapmaz ama neyse işte türev integral mesela sorusu matematikte çözemiyordum hiç, yani çok zorlanıyordum. Ama fizik sınavında fizik sorularında işte mesela bir şeyin hızını ya da ivmesini mi ne işte onlardan birini bulurken integral mi alıyorduk, alıyorduk öyle bir şeyler vardı. Onu yaparken mesela gayet rahat yapıyordum ve hani iyi not alıyordum. Bunun sebebi de şu: matematikte yaparken ya boşa yapmışım gibi geliyor. Hani sırf hoca in- işte integral al dedi, dedi diye integral alıyorsun. Aslında tabii diğerinde de öyle ama sonuçta burada bir hani amaçsızlık var. Sırf sayı, sayı sayısal bir bulmaca çözmek için yapıyorsun. Ama sonuç olarak ortaya bir şey çıkmıyor. Ötekinde fizik kısmında yaparken Ha, hakikaten hani işte hız mı ivme mi neyse onu bulman gerekiyor ve buluyorsun. Bu gerçek hayatta da işe yarayabilecek bir şey olduğunu görüyorsun. Ama matematik sınavında sadece hani hadi al bu integral, sen bunu işte çöz diye verince bana boş ve anlamsız geliyor. Yani matematikçiler şey yapmasın, alınmasın. Matematik tabii ki çok önemli. Her şeyin temelinde matematik yatıyor ama e, matematiği öğretirken ve sev- öğretmek ve sevdirmek için matematiğin gerçek hayatta kullanıldığı alanlara yönelmek lazım diye düşünüyorum ki işte İskandinav ülkelerinde falan böyle yapılıyor. Yani fizik teoremleri olsun, işte şeyler e, neydi? Formüller falan, türev alma, integral alma, bunları e, uygulamalı olarak işte ortaya mesela bir sorun getiriyorlar. Bu sorunu nasıl çözeceğiz? Farklı disiplinlerle, mesela küresel ısınma sorunu diyor atıyorum. Farklı disiplinlerle bunu nasıl çözebiliriz? Her tür farklı farklı işte dersi hani e, tarih dersinden işte geçmişten ders almaktan bahsediyorlar biraz. Biraz işte matematik, biraz fizik, biraz kimya falan derken her dersi o şekilde öğreniyorlar şimdi en yeni sistemlerinde. E böyle uygulamalı oyun gibi öğrenince hem amacını, kullanımını görüyorsun. İşine yarayabileceğini görüyorsun. Daha keyif alarak yapıyorsun. Daha akılda kalıcı öğreniliyor. Yani böyle çok daha iyi bir sistem oluyor. Ama Türkiye'de klasik ezberci ve hani sadece bu formülü öğren geç sistemleri olduğu için e, sevemedim asla ve bu yüzden bu hayalimden vazgeçmem gerekti. Yoksa yani evet, eğer öyle bir ülke- ülkede de olsaydım e, şu an çok farklı yerlerde olabilirdim. O yüzden Türkiye'den çıkıp da bilim insanı olanlara saygım çok büyük. Yani böyle bir eğitim sisteminden çıkıp da hele dünyada ismini duyurabiliyorsan inanılmaz e, saygı duymak lazım diye düşünüyorum. İlkokul yıllarımda bundan vazgeçtikten sonra sinemayı çok sevdiğimi fark ettim ve üretmeyi sevdiğimi fark ettim. E, yönetmen olmak istediğime karar verdim. Yani kameranın arkasına geçip e, insanları kontrol ederek kendi hikayemi kendi vizyonumla anlatmak e, hoş bir fikir gibi geliyordu bana. Yani hala hoş bir fikir gibi geliyor tabii. E, bunu çok uzun süre istedim. Lise yıllarımın başlarını bile iste- aslında istiyordum. Ama daha sonra araştırdıkça bir kere zaten hani Türk filmlerinden keyif alamıyordum. Yani çoğu Türk filmini çok kalitesiz buluyordum ki hala öyle. Diziler zaten çoğunlukla leş. Bir de hani en çok bilim kurgu ve korku filmi çekmek istiyorum. O, o alanları seviyorum. E, fantastik falan da tabii severim. Yani Türkiye'de yani yüksek bütçe gerektiren şeyler, Türkiye'de bütçe bulamazsın. Korku filmini yapabilirsin ama Türkiye'de kim izleyecek o korku, korku filmini? Çünkü işte hani İslami değerlere göre yapmazsan insanlar şey yapmaz. Yani Türkiye'de olanı ciddiye almaz. E, öyle yaparsan da bence çok ucuza kaçmış oluyor. Yani Dabbe mabbe öyle filmler. E, onu yapmak da istemiyordum yani. E, baktım dedim yani o zamanlar aslında yurt dışına gidip okuyabilirdim ama e, öyle imkanım olacağının farkında değildim o yıllarda. Dolayısıyla hani ben Türkiye'de okuyacağım diye kafaya hani öyle düşündüğüm için dedim Türkiye'de sinema okumak, bir kere nerede sinema okuyacağım? Hani ne kadar iyi olacak ki Hem yani Türkiye'de okuyunca işte Türk film sektörüne yöneleceğim. Hani ne yapacağım burada? Ben hani Hollywood istiyorum. Burada benim işim ne? Şeklinde e, düşünüp o hayalden de vazgeçmiş oldum. Yani hayallerden sürekli vazgeç- vazgeçmek tabii ki aslında çok güzel bir şey değil ama e, bazen gerekiyor. Bazen de tabii hani ne kadar istiyorsun ve ne şartlarda istiyorsun. Hani yönetmen olmak istiyorsun eyvallah ama nerede ve nasıl yönetmen olmak istiyorsun? İşte ben Hollywood'da ya da bilemeden hani İngiltere'de, Yeni Zelanda'da falan böyle hani korku filmlerinin falan çekilebildiği, enteresan filmin çekildiği yerlerde yönetmenlik yapmak istiyordum. Daha özgür bir şekilde ve daha eee, eee, nasıl söyleyeyim? Daha eğitimli bir izleyici kitlesine hitap edecek şekilde film çekmek istiyordum. Yani ya öyle ya da işte dediğim gibi yüksek bütçe, özel efektler falan filan öyle şeyler. E, bu isteğime ulaşabileceğimi düşünmediğim için vazgeçtim. Aslında düşününce şimdi olabilirmiş de yani şey yapsam. E, yurt dışında okumaya giderdim falan ve yapabilirdim. Ama e, tabii o zaman bunu bilmiyordum. O yüzden yapacak bir şey yok. Daha sonra e, babam doktordu ama doktorluğu bırakıp uzun yıllar önce bırakıp ilaç reklamları yapan bir şirkette çalışmaya başlamıştı. Ve yani oradaki de oradaki kreatif direktörleri falan çok sevmiştim ben. Çok keyifli bir işleri vardı. Reklam için metin yazarlığı olsun, işte fikir üretmek falan filan. Reklamcı olmak istediğime karar verdim. Hala da hani sevdiğim bir meslektir reklamcılık. Hani beğendiğim bir meslektir. Çünkü tabii yaratıcı kısmı için beğendiğim bir meslektir. Hani işte televizyonlarda izlenen reklamlar falan, hani komikli reklamlar yapayım, akılda kalıcı olsun, öyle kampanyalar falan yapayım çok isterdim. Ee, bunu bayağı isteyerek ilerledim ama aslında baktığım zaman e, bilgide falan vardı sadece ve bir yandan da ben artık e, araştırmaya başladıktan sonra okulları Sabancı Üniversitesi'nde okumaya, okumak istediğime karar verdim ve Sabancı reklamcılık için hani tam bölüm yoktu. İşte görsel iletişim tasarım bölümü vardı. Oradan yürüyebilirdim. Ki denedim, onu anlatacağım zaten sonra. Ama hani illa Sabancı isteyince ona ona hedef koyup çalışınca e, o hayali zaten pas geçtim. Bir de şöyle bir şey var. Sabancı'da ilk iki sene bölüm seçmiyorsunuz. E, ortak dersler alıyorsunuz. Yani ilk sene full ortak ders alıyorsunuz. İkinci sene biraz ayrıştırarak ortak dersler almaya, yani ayrıştırarak ders almaya başlıyorsunuz ama hala tam olarak şu bölüm okuyacağım demiş olmuyorsunuz. İki senenin sonunda e, bölüm deklarasyonu yapıyorsunuz. Ben şu alanda okuyacağım diye ve e, not ortalamanız yeterliyse eğer hani sözelden girdi- girdiğiniz halde işte mühendislikte okuyabiliyorsunuz öyle bir yerde. O yüzden çok istiyorum. Belki derim hani bilgisayar mühendisliği düşünebilirim falan, öyle şeyler de ilgimi çekiyordu tabii ki. Ama e, yazılım yani kod yazmanın falan benim tahmin edemeyeceğim bir şey olduğuna karar verdim. Yani yazana çok saygım var ama ben hani sıkılıyorum denediğimden onu fark ettim.
E, o yüzden onu şey yapmadım. E, girdiğimde işte Sabancı'ya daha sonra hani eşit ağırlıktan girmiştim zaten. E, evet aslında V C D yani görsel iletişim tasarıma geçmek istiyordum. Amacım oydu ama bir yandan da işletme de güzel geliyordu. E, öncelikle görsel iletişim tasarım dersleri aldım. Ancak hocalar çok terbiyesizdi. Yani hakikaten terbiyesizlik ediyorlardı. Böyle hani Whiplash izlediyseniz mesela, gerçi ben izlemedim de orada hani öyle yapıldığını biliyorum. Böyle öğrenciye kabadayılık yaparak neredeyse aşağılayarak falan zorlayarak bazı şeyler oluşturmaya çalışıyorlardı. Ama bu herkes de işleyecek bir taktik değil yani. Ondan anlayan öğrenciye onu yaparsın. Diğerini farklı şekilde motive edersin. Ee, yani işte kızlar ağlayarak terk ediyordu falan stüdyoyu böyle. Milletin işte resmini alıp çöpe atıyordu adam hani kötü olmuş diye. Ama adam daha resim yapmakla ilgili hiçbir şey bize öğretmedi. Biz sadece hani otur ve çiz diyor. Oturup çiziyoruz bir şey öğretmeden. Ama yetenek sınavı alan bölüm değilsin sen ve senin bunu yapmaya hakkın yok. Onu geçtim. Sen öğretsen bile onu yap- yapmaya hakkın yok. Sen kimsin de yani kızın yaptığı resmini çöpe atıyorsun? Hani yapması gereken şey bak şurayı şöyle yapsan daha doğru olur. Burası böyle olmuş dersin. Bir ikincisi zaten farklı tarzlar var. Belki kız hani farklı tarzda çizmek istiyor aslında. Sadece onu yansıtamadı ya da sana anlatamadı. Hani böyle terbiyesizlik yapmaya gerek yoktu. E, Bunlara katlanamayacağıma karar verdim. Yani belki bu bir kaçıştı ama sonuçta kimsenin de e, hakaretini, terbiyesizliğin saygısını çekmeme gerek yok diye düşünüyorum. E, gereksiz tavırlarda hala içimde uhdedir yani öyle olması. Çünkü çizim yapmayı falan çok seviyorum ve hani o bölüm okumak istediğim bölüm hakikaten sanat çünkü çok e, yani hem bilim hem sanat ilgi alanım. İki türde de e, bir de yaratıcı bir insan olduğum için sanatta özellikle iyi olabileceğime inanıyordum. Olmadı. Neyse ondan sonra işletme okumaya karar verdim. İşletme dersleri falan çok zevkliydi. Acayip seviyordum. Depresyonum en ağır yıllar olmasına rağmen hani biraz biraz işte hani altı dersleri mesela üç ders alıp onları vermeye çalışmıştım falan ki vermiştim de güzel e, günlerde. Kısa bir süre arada bir iyi periyodum vardı Sabancı'da okurken. E, onu istiyordum ama daha sonra da şunu fark ettim ki özellikle Sabancı'yı bırakmak zorunda kaldıktan sonra fark ettim bunu. Yani daha bırakmaya karar veriş sürecinde fark ettim diyeyim. E, ben kendime zaman ayırmayı çok seviyorum. Kendime zaman ayırmak istiyorum ve e, işte mobbing falan kabadayılık böyle şeylere gelemiyorum. Dolayısıyla yani iş dünyası kurtlar sofrası ve hırslı insan olmak gerekiyor iş dünyasında başarılı olmak için. Ben hani parayı harcamak için kazanmaktan yanayım ya da hani biriktiririm, ne için biriktiririm? Sağlığım için falan biriktiririm ama iş dünyasında hakikaten başarılı olanlar harcamayı umursamıyor. Yani kazanayım diyor. altmış yaşına gelmiş, milyon dolarları var, hala işte ihale peşinde koşuyor. Ya ben mesela işte Snapchat mesela işte satıyor, sattım mı satmadım bilmem kaç milyar dolar falan. Yani ben yüz milyon dolar mesela teklif gelse, sistem olsa öyle. Ya dur işte on sene daha çalışalım da iki milyar dolara satarız diye düşünmem yani. yüz milyon dolara satarım. Giderim birkaç tane işte dükkan alırım. Onları kirasıyla yaşarım San Francisco'da böyle. Keyfime bakarım yani. Hani erken emekliliğin tadını çıkarırım. Çünkü kendime zaman ayırmayı seviyorum. Olayım bu benim. İşte iş dünyasında başarılı olmak için kendine zaman ayırmaman gerekiyor zaten büyük ölçüde. Ee, işte değilken bile cep, cep telefonundan falan sürekli bir iş, sürekli stres, zaten anksiyete bozukluğum olduğu için hiç bana göre bir şey değildi. Ee, tabii bu patron olabilirsen. Olamazsan, beyaz yakalı olursan iyice zaten sıkıntı yani. Sürekli yani agresif vahşi bir atmosferde dokuz altı bile değil dokuz dokuz falan bazen çalışman gerekiyor. Arkadaşlarım var beyaz yakalı, çok yoruluyor oradan hani görüyorum. E, sömürü düzeni yani, onu istemedim. E, işte o zaman zaten YouTube'a başlamıştım. O işler iyi gidiyordu. Kendi web sitemi kuracağım dedim. Hani oyunlar üzerine bunu meslek haline getireceğim dedim. Bir de beni ikna ettiler. Hadi dediler, açık öğretim okumak yerine İngilizce öğretmenliği oku. Bari İngilizce öğretmenliği yaparsın. Ee, aklıma yattı İngilizceyi çok sevdiğim için. Öyle bir şeye giriştik. Daha sonra o bölümü de bıraktım. Çünkü hani not ortalamam çok iyi olmasına rağmen e, hani hocalardan iyi İngilizce biliyordum zaten. Ana dilim gibi çünkü İngilizce ve hani çok kötü de bir ortam vardı. Hocalar hani kalifiye hocalar değildi bir kere kesinlikle. Tamamen e, üniversite yani o şeyin dekanın işte kendi egosunu tatmin ettiği, kendi öğrencilerini, eş, eşini, dostunu getirdiği çirkin bir düzen vardı yani. Hak ederek gelmemişti kimse oraya. E, adil davranılmıyordu öğrencilere. Öğrenci hakları yeniyordu falan filan. Çok mücadele ettim. Öyle çirkin bir ortamdı. E, öte yandan tabii site kurma işi yalan oldu biliyorsunuz. I G N'den teklif gelince I G N'in teklifini değerlendirmeye karar verdim. Çünkü kendi siteni kurmak hele Türkiye'de çok e, büyük bir riskti. Altına kalkamayacağım bir riskti. İyi ki kurmamışım. Hani onu düşünüyorum şu anda. E, I G N'den teklif gelince de I G N tabii çocukluktan beri okuduğum bir site yani, hayaldi benim için. Fark etmeden o hayalim gerçek olmuş oldu yani. Alak yani tabii başka meslek hayalleri kurarken bir yandan da böyle hani olmaz ya, olursa işte ne güzel olur, böyle oyun sektöründe çalışsam, I G N'de çalışsam falan dediğin hayallerden biriydi. O gerçek olmuş oldu. Gamescom, E üç bunlara gitmek hayaldi. Bunları gerçekleştirmiş oldum. Ee, ama tabii Türkiye'de oyun sektörü de, oyun medya sektörü de çok şey değil, keyifli değil. Yani e, dışarıdan göründüğü gibi hiç değil. Ve maalesef bu ülkede o sektörde para kazanmak istiyorsan çok dandik oyunlardan bahsetmen ve e, onları övmen gerekiyor genellikle. E, çok dandik oyunları oynayıp ah ne kadar keyifli bakın işte sabaha kadar bilmem ne stream yapıyoruz diye yayın yapman gerekiyor. Ama aslında e, ben biliyorum bu yayınları yapanların çoğu oyundan anlayan insanlar ve hani Normalde başka bir mesleği olsun, para derdi olmasın atıyorum. Deseler ki şu oyun oynayacaksın, hani üstüne para versen oynam diyeceklerini düşünüyorum ama işte para için oynanıyor. Ben bunu yapamadım. Yani bunu yapamadığım için de YouTube'daki oyunculuk kariyerimin bittiğini düşünüyorum en büyük ölçüde. Ee, gereğini yerine getiremedim yani bu sektörün Türkiye açısından. Ama işte yurt dışında olsam mesela, şimdi yurt dışından olduğun zaman sana Battlefield bir videosu yap diye para teklif ediyorlar. Burada olduğu zaman işte biliyorsunuz nasıl oyunların teklif edildiğini. Dandik dandik pay to win oyunlar teklif ediliyor. O yüzden e, yani ben beğenmediğim oyuna beğendim diyemem. Ya da hani beğendim beğenmedim demeden nötr bir şekilde yine eğlenceli gözüküp oynayamam. Çünkü yani sizlere ihanet etmiş gibi hissederim. Bu benim tamamen kendi düşüncem. Hani başkaları ihanet ediyor demiyorum. Onlar da kendi mesleklerini yapıyor. Ona saygı duyuyorum ama e, kendi açımdan ben böyle yaptığımı hissederdim ve o yüzden yapamazdım. Ki yapamadım da yani. Neyse, bunun işte web sitesi tarafında falan da mesela ben işte beni biliyorsunuz, ne derin konuşmak istiyorum. E, oyunculuk kültüründen bahsetmek istiyorum. Oyunculuk tarihi, bilimi, e, neden oyunlar, oyunların başarılı olmasının arkasında yatan psikolojik, bilimsel e, yanlar var. Mesela bu konuda bir yazı yazmıştım daha önce ama kimse okumuyordu yani böyle şeyleri. İşte İngilizce olsa hani öyle çok daha güzel dosya konuları yapabiliyor ve izlenebiliyor bunlar ya da okunabiliyor. Bunları Türkiye'de yapmak isteyince tabii olmadı yani. Türkiye tamamen goy goy modunda. O yüzden çok şanslıyım ki nihayet Oyun Gezer'den de hani teklif alıp orada çalışma fırsatı buldum ve hani bir başka çocukluk hayalim tabii gerçekleşmiş oldu. Yıllarca okuduğum dergide çalışmak. Yani hayallerinizin nasıl gerçekleşeceği belli olmuyor işte. Bu, ne kadar farklı farklı yollardan geçiyor insan bazı hayallerin gerçekleşmesi için. O da gerçek, gerçekleşmiş bir hayal oldu benim için. Çok da hani gerçekten keyifli ve güzel geçiyor. Oyun Gezer'in okur kitlesi de biraz daha hani hakikaten oyun kültürü, oyun arkasındaki bilimler falan bunlara ilgili insanlar olduğu için e, talep ettikleri şey buna benzediği için çok daha mutluyum burada. E, ama yani işte dediğin gibi o yani mesela yüzüne gülümsemen gerekiyor. İşini inanılmaz kötü yapan bir firmaya e, gülümsemen gerekiyor. Seni mağdur eden firmaya gülümsemen gerekiyor ki sana üç kuruşluk reklam verebilsinler. Yani Türkiye'de verilen reklamlar da gülünç cinsten. Hani televizyon reklamına oranla çok düşük oluyor. E, oysa değil mi? Televizyon ekran kartı reklamı versen zaten kaç kişi hani televizyonda ekran kartı reklamına denk gelecek de onu olacak. Daha çok girdiği yer internet yani ekran kartı, o gaming ekran kartı alacak kişinin atıyorum. O yüzden daha fazla para verilmesi gerektiğini düşünüyorum internet sitelerine falan her zaman için. Yani internet reklamcılığında çok daha fazla para olması lazım. Çünkü Aynı etkiyi hatta senin hedef kitlen olan demogra- demografine hitap edecekken e, daha iyi hitap edecek bir yerken internet e, böyle ucuza sömürmek olmaz yani. Ama işte Türkiye'de çok yapılıyor. Bu Amerika'da falan yurt dışında çok daha yüksek reklam meblağları, Türkiye'de çok daha işte düşük internette maalesef. O yüzden e, o işler olmayacaktı. Hani reklam şeyleri düzgün olsa, hani ben karnımı doyuracak işte yeterli seviyede para kazanabileceğimi bilsem devam ederdim, yapardım da yani, hani daha kaliteli içerik üretmeye çalışırdım. İşte oyun kültürü, bilim falan dediğim bir şeyden bahsederdim. İncelemeler falan yapardım bol bol. Hani sonuçta yani aylık geçimimi sağlayacak, işte hayat sigortası, sağlık sigortası falan bunları karşılayacak kadar para kazanıyorsam, bir de biraz da kenara bir şey koyabiliyorsam gelecek güvencesi açısından bana yeterdi. Ama onun için bile işte yani ya sırf goy goy yapacaksın, abuk subuk challenge'lı işte slime'lı bilmem neler yapacaksın. Bot basacaksın, o işte dandik oyunlara çok güzel diyeceksin falan. Onlar bana göre değildi yani. Ben dediği dedik bir adamım, dürüst bir adamım. O yüzden bana ters durumlardı. Ee, İngilizce kanal açabilirdim belki ama sonuçta orada çok büyük rekabet var ve İngilizce aksanım çok iyi değil yani. Ana dilim gibi olmasına rağmen tabii konuşmayınca İngilizceyi ve İngilizceyi İngi- hani ana dil olan biriyle konuşmayınca aksan da pek gelişemiyor kolay kolay. Ee, o yolda hani zor geldi açıkçası. Gerek de görmedim. Sonra ne oldu? Ee, İngilizce öğretmenliğini yapmaya başladım. Çünkü sonuçta hani de, zaten devlette çalışmak istemediğim için K P S S falan önemsemiyordum. O yüzden bıraktım okulu. Ee, öğretmenliğe başladım. Çok keyif aldım. Çok keyifle yaptım ama hani e, pek maddi açıdan, yani zaman ve maddiyat düşündüğün zaman çok zaman alıp az para kazandırıyordu. E, çeviri bu açıdan biraz daha iyi. Çeviriyle şu an full time uğraşıyorum. Ve çok keyifli de bir iş açıkçası. Ama şimdi düşünüp dönüp baktığımda şunu fark ettim. Onu da söyleyeyim. E, iki fırsatım vardı. Birincisi üniversite kısmında Sabancı'ya gitmek yerine Kanada'da okuyabilirdim gidip. E, bunu yapmam lazımmış. Bunu yapmadım. Çok duygusal davrandım ve yani o zamanki kafama göre düşünsek pişman değilim ama tabii ki şimdiki aklım o zaman olsaydı giderdim Kanada'ya yani. Pişmanım diyemem çünkü daha önce söylemiştim sanırım, yani aldığımız her karar bizi biz yapıyor. Doğrusuyla yanlışıyla ve e, ben de sonuçta burada geçirdiğim zaman yüzünden şu anki Ege Sağın oldum ve şu anki halimi çok seviyorum. Kendimi kendime barışığım. Başkası başka türlü olmak istemez. Hani şunu kendimle ilgili değiştireyim dediğim şeyler yok. O yüzden E, olan olmuş ve ben böyle biri olmuşum. Bu halimden memnunum ama e, şimdiki aklım o zaman olsaydı işte Kanada'ya giderdim. Öte yandan bir de şu var. Şimdi çevirmenlik, öğretmenlik falan bunlarda pek para yok. E, zamanın ve hani ben artık hayattaki en önemli şeyin para olmadığına kanaat getirdim. Dediğim gibi hani parayı harcamak için kazanmak istiyorum ve harcamak için zamana ihtiyacım var. E, çok kazanıp sadece işte haftanın bir günü tatilinde harcayabileceğime, eve her gün çok yorgun geleceğime, işte emekli olunca anca harcayacak çok param olmasının yerine yaşadığım süre boyunca sonuçta emekli olana kadar belki yani düşünsene altmış yaşında emekli olacağını atıyorum. altmış yaşına kadar çalışıyorsun deli gibi ya da elli yaşına diyelim. Hadi elli yaşına kadar çok çalışıyorsun. İşte zenginsen, iyi para kazanıyorsun ama çok az zamanın var kendine ayırabildiğin. Hadi kırk beş yaşında mesela öldün. Ne oldu? Emeklilikte de harcamadın o paraları. Paralar kaldı. Sen de gittin. Geçmiş olsun yani. O yüzden hiçbir şeyin garantisi yokken e, yaşadığım günü güzel geçirmek, kendime zaman ayırmak ve e, hayatın sunduklarını doya doya yaşamak istiyorum. E, benim işim bu nedir? E, öğrenmek var. İnternetim olsun. Çok şey öğrenebiliyorum. E, tüketmek var bir de oyun, film, dizi falan, kitap bunları tüketmek var. E, bunları da zaten tüketebiliyorum ve bu zamanımı da buna harcamayı seviyorum. Hani gezmek falan insanlar yaşıyor. Yani ben de gezmek isterdim ama e, gezmek benim listemde çok daha aşağılarda kalıyor. O yüzden e, çok gezemeyeceğim ama geri kalan keyif zevklerimi çok rahat alabileceğim, kendime bol bol zaman ayırabileceğim bir e, mesleki düzen tercih ettim. Bu yüzden hani çok fazla para getirmiyor. Yani şuna gelecek olursak e, mesela arkeoloji okuyabilirdim. Onu mesela fark ettim. Keşke derim arkeoloji okusaymışım. Çünkü hani zaten İngilizce öğretmenliğinde olsun işte çeviride olsun çok fazla para yok. Arkeolojide çok ciddi fark olmazdı. En azından dünyaya gezerdim. Ee, ve çok sevdiğim bir işte antik uygarlıkları öğrenirdim. Keyifli bir meslek yapardım. Ya da hani e, akademisyen olup öğretebileceğim bir şeydi konuydu. Yani çok keyifli öğretebileceğim şeylerdi bunlar. Hala da öyle. Hani yaşım artık yirmi yediye dayandı yani. Yaşım genç olsa şimdi gider okurum arkeoloji ama artık geçti tabii bizden. Ee, ama öyle yani ne oldu? Şimdi yine az para kazandığım bir mesleğim var. Yani az değil de işte hani şey önceden, önceki teorik mesleklerime göre az kalıyor tabii ki iş adamlığı falan <laughs> gibi şeylere kıyasladığın zaman. Ee, ama hani o zaman arkeolog da olabilirdim diye düşünüyorum ki dediğim gibi keyifli olurdu. Yurt dışında okuma şansım da vardı sonuçta. Hani atıyorum İtalya'da arkeoloji okuyup Yürüyebilirdim oradan yani. Çok güzel olurdu her şey. Mısır'da piramitleri falan incelerdim belki düşünün. Harika bir şey yani. Çok keyifli olurdu işte. Ee, böyle yani bunu yapabileceğimi şimdi fark ettim. Sonuçta o zamanlar işte bu olmaz ya işte buradan hani aç kalırım iş bulamam falan diye düşündüğüm, korktuğum, okumadığım şeyleri şimdi baktığım zaman okuyabilirmişim, işte bulabilirmişim ve şu ankinden farklı olmazmış hayatım pek. Daha fazla geziyor olurdum tabii, yurt dışında falan olurdum ama yani e, ve daha fazla zaman harcıyordum tabii. Kendime çok zaman bulamazdım o zaman ama en azından harcadığım zamandan çok keyif alacağım için arkeoloji kısmından bu önemli olmazdı benim için. Yani bazı hallerimden vazgeçmeme gerek yokmuş aslında. Bunu anlamış oluyorum. E, mühendis ol, doktor ol, hukukçu ol, işte çok para kazanç şeyi klasik beyaz yakalı tavırları da e, en azından herkese göre değil. Bunu da anlamış oluyorum. Ben size hayallerinizi kovalayın diyemem. Aileniz beni öldürür. Çünkü burası Türkiye. Ama e, kendi başıma gelenleri anlatmış oldum. Bundan e, benim yaşadıklarımdan, hayatta geldiğim noktalar, değişen hayallerimden, aslında yapsam iyi olmuş dedim hayallerden ne anlarsanız kendinize, nasıl dersler çıkarırsanız benim yaşantımdan ibret alırsanız yani e, orası size kalmış. Ama e, yorumlar yaparsanız sevinirim. Umarım bu video size yardımcı olmuştur ve keyif almışsınızdır yine. E, tekrar görüşeceğiz. E, kendinize çok iyi bakın ve elmasınız bol olsun.